Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde Kur'an surelerini tanıyalım. Bakara suresini inşallah maddeler halinde özetlemeye çalışacağız. Toplamda doksan bir madde var. Bakara suresinde hangi meselelerden bahsediliyor, hangi ahkam ayetleri var, hangi kıssalardan bahsediliyor? Kısaca maddeler halinde inşallah anlatacağız. Bakara suresi bir. Kelime olarak buzağı, inek manasına gelir. iki. Bu ismi İsrailoğullarının başından geçen bir olaydan dolayı almıştır. Onu da anlatacağız önümüzdeki maddelerde. üç. Medine'de inmeye başlamıştır. Hatta Medine'de en son nazil olan ayet Bakara suresinin iki yüz seksen birinci ayetidir. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ diye başlayan ayet-i kerime. dört. Hurufu mukatta ile başlar. Yani elif, la, mim kesik kesik okunan, harf harf okunan hurufu mukatta ile başlar. Bu ayetler Allah Celle Celaluhu ve Resulü arasında ilahi bir şifredir. Hurufu mukattaalar böyledir. Evet. beş. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir Bakara suresi. Ve yine Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti olan müdayene, borçlanma ayetidir. yedi. İlk ayetlerde muttakilerin özellikleri sayılır. Hatta ilk beş ayette inanan muttakilerin özelliklerinden bahsedilir. Devamında Allah Celle Celaluhu müşriklere Kur'an'ın bir benzerini, şöyle diyelim yanlış olmasın. Evet. Daha sonra uzun bir şekilde ha ilk ayetlerde muttakilerin özellikleri sayılır. E, sekizinci madde. Sonra kısa olarak kafirlerden bahsedilir. dokuz. Daha sonra uzun bir şekilde münafıkların özelliklerinden bahseder. Evet, münafıklar çok tehlikeli. Rabbim muhafaza eylesin. onuncu madde. Devamında Allah Celle Celaluhu müşriklere Kur'an'ın bir benzerini getirmeleri hususunda meydan okur. on bir. otuz ile otuz dokuzuncu ayetler arası Hazreti Adem'in yaratılışından bahseder. Meleklerle Allahu Teala arasında geçen diyalogtan bahsedilir. Adem Aleyhisselam e, varlıkların isimlerini meleklere tek tek sayar. on iki. Sonra İsrailoğullarına verilen nimetler hatırlatılır. Allah'ın ayetlerini az bir pahaya sattıklarından bahseder. İnsanlara iyiliği emredip kendilerinin yapmadığına işaret eder.
Yani İsrailoğulları özellikle o alimleri, hahamları e, dini insanlara anlatıyorlar ama kendileri yapmıyorlar. Allah'ın ayetlerini e, az bir pahaya, az bir paraya satıyorlar. E, hocam çok paraya satılır mı? Bu o manada değil. Mefhumu muhalefet, e, mefhumu muhalifini almıyoruz. Yani bir Kur'an ayeti karşısında tüm dünyayı verseniz yine az bir paha sayılmış olur. Evet. Bunun e, bir karşılığı yok. on üç. İsrailoğulları ile Musa Aleyhisselam arasında geçen bazı olaylar anlatılır. Firavun'un İsrailoğullarının erkek oğullarını öldürdüğünü, kızları sağ bıraktığından bahseder. Musa Aleyhisselam ile Allah Celle Celaluhu kırk gün ahitleşirler. Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'ya gittikten sonra İsrailoğullarının bir buzağı ilah edindiklerinden bahseder. İsrailoğulları Allah'ı aşikar görmeden iman etmeyeceklerini söylerler. Bu şekilde bir yıldırım, saika dediğimiz bir yıldırım onları alıverir. Ee, Allahu Teala bunlardan dolayı onlara azap eder. on dört. Allah Celle Celaluhu onları, yani İsrailoğullarını Tih çölünde bir bulutla gölgelendirir. Tek bir bulutla. Bunun amacı tek bir bulut, tek bir peygamber, tek çeşit yemek, yani Allah'ın birliğine alışsınlar diye. Tek çeşit yemek gökten indirdi. Bıldırcın eti ve kudret helvası. Ama onlar buna sabretmediler ve bıkkınlık gösterip Allah'tan mercimek, bakla, soğan, sarımsak, sebze gibi topraktan biten şeyler istediler. Nankörlük ettiler, şükretmediler. on beş. Musa Aleyhisselam'dan kayadan e, su çıkarmasını istediler. O da dua etti, kayaya asasıyla vurdu. on iki pınar fışkırdı. Bu şu an Ürdün'de bir yerde. Evet, Ürdün, oralar Kudüs gezilmesi, görülmesi gereken yerler. Rabbim tekrar oraları e, Müslümanların eline geçmesini nasip eylesin. İsrail'in zulmünden muhafaza eylesin. on altı. Sonrasında İsrailoğullarından biri yani başka birini öldürüp onu suçsuz birinin evinin bahçesine atıyor, o öldürülen kişiyi. İsrailoğulları kendi aralarında tartışmaya girince Allah'ın Resulü Hazreti Musa'ya danışıyorlar. Hazreti Musa Aleyhisselam da Allah'tan aldığı emir gereğince bir inek alıp kesmelerini söylüyor. İsrailoğulları Hazreti Musa Aleyhisselam ile alay ederek ineğin yaşı kaç olacak, rengi nasıl olacak, çifte koşulmuş mu koşulmamış mı gibi edepsizce sualler etmeye başladılar. Sonunda Allahu Teala'nın tasvir ettiği ineği bulup kestiler ve ondan bir parça alarak ölen kişiye dokundurunca ölen kişi dirildi ve kendisini kimin öldürdüğünü haber verdikten sonra tekrar vefat etti.
Evet, bu Bakara kıssası Kur'an'da sadece Bakara suresinde yer aldığı için e, Bakara suresine ismini vermiş. Yani daha başka yerlerde bu Bakara olayı, bu inek kıssası anlatılmıyor. Sadece bu surede anlatılıyor. Ondan dolayı bu sureye isim olarak verilmiş. on yedi. İsrailoğullarının ayetleri tahrif ettiklerinden ve az bir paraya elleriyle Allah'ın ayetlerini değiştirdiklerinden bahseder. Evet, mesela zenginler, hükümdarlar ayetlerin değişmesini istiyorlar. Onlar da aldıkları para karşılığında Allah'ın ayetlerini ya yerlerini değiştiriyorlar ya harfleri değiştiriyorlar veyahut da yanlış tevillerde bulunuyorlar. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Adamına göre fetva veriyorlar yani. on sekiz. Sonra İsrailoğullarının kalplerinin taştan daha fazla katılaştığından bahseder Allahu Teala. Taşlardan öylesi vardır ki nehir akar o taşın içinden. Öylesi vardır ki yarılır, içinden su fışkırır. Öylesi de vardır ki Allah korkusundan yuvarlanır. Taşın duyguları var, onlardan daha yumuşak. Yani onlar taştan daha sertler. on dokuz. Kim Cebrail'e ve Mikail'e düşmanlık ederse, beslerse Allah da onların düşmanı olur. Evet. Allah-u Teala bu surede direkt Cebrail ve Mikail isminden bahsediyor. yirmi. Süleyman Aleyhisselam büyü yaparak kafir olmamıştır. Ona bu iftirayı atan şeytanlar kafir olmuşlardır. Harut ve Marut kıssası anlatılır. Evet, bu surede, yani Bakara suresinde. Bu Harut ve Marut'un iki melek olduğu Allah tarafından yeryüzüne indirilip e, büyüyü bunlar öğretiyorlar. Ama öğretmeden evvel insanlara diyorlar ki bizleri birer fitneyiz, imtihanız. Sakın ha büyüyü öğrenerek kafir olmayın, başkalarına zarar vermeyin diye bunları söylemeden de kimseye büyüyü öğretmiyorlar. Allahu Teala'nın bir imtihanı. Ee, İnsanlar da büyüyü özellikle eşlerin arasını ayırmak için e, öğrenip kullanıyorlar. Genelde günümüzde de eşleri ayırma e, üzerine kullanılıyor büyü. Çok kötü bir günah, büyük bir günah, Rabbim muhafaza eylesin. Evet, yirmi bir. Ra'ina kelimesi gibi insanların başka anlamlara çekebileceği kelimeleri kullanmama hususunda uyarı var. Yani e, ra'ina bizi güt, işte e, çoban ol bize manasına geldiği için e, Allahu Teala veya işte Yahudilerin dilinde bu daha kötü bir manaya geldiği için Allahu Teala bunu yasaklıyor. Yani kötü manalara gelebilecek, yani başka şeyleri anımsatacak kelimeleri kullanmamızı bize yasaklıyor. Ra'ina yerine unzurna diyor Allahu Teala. Unzurna deyin. Bizi gözet, bize bak. yirmi iki. Nesih meselesinden bahseden ayet. Evet, Bakara suresinde ma nensah min ayetine nunsiha ne'ti bi hayrin minha ve misliha ayeti burada geçiyor. Yani biz bir ayeti nesh edip onun yerine başka bir ayet getirdiğimizde gibi e, şeylerden bahsediyor. Ee, Allahu Teala bazı hükümleri neshedebiliyor. yirmi üç. Yahudi ve Hristiyanlardan başkasının cennete giremeyeceğini söylemeleri onların bir takım kuruntularıdır. Allahu Teala diyor ki onlar bu iddiada bulunuyorlar ama bu onların tamamen kuruntusudur diyor. Evet, yirmi dört. Allah'ın mescitlerinin içinde Allah'ın zikredilmesini engelleyen